As karşıda Türk var. Abi yine mi bu Rek'Sai ya? <laughs> Kanka Allah aşkına benim maçlarıma gel koyayım ya. Ay nefret ediyorum Rek'Sai denen şampiyondan. Bir de keskin sağanaklı mağanaklı oynuyorlar ya. Bu çocuğa karşı hiç win alamadım galiba ben ya. İki kere karşıma geldi. İkisinde de böyle early game'de bayağı ezdik ama sonradan nasıl oluyorsa toparlıyor bir şekilde. Çok hızlı pushladın. Baiting diye buna derim işte. Ya aslan. Şaka yapıyorum. Lütfen bir daha gel. Ana... <laughs> Dur olmadı. Ya kanka s- git. <laughs> Oğlum ne oluyor? Oo itemlerime bak, dakika dört oğlum. Çok fena fed oldum şu an. Aa ne oluyor lan? I'm coming bro. Woo! Öldür. Bak. Ah. Koş koş koş. At B'ye. B, E dana A. Okey güzel yine de. Nice. Oğlum bayrak rününden bile bak iyi gold kastım ha. Baksana yüz altmış gold kasmışım. Bayağı iyi yani. Ha bu hasar ne lan?
Ne? Abone mi geldi?
<laughs> Bu adam bana tek atabilir biliyor musunuz? Çok yüksek ihtimalle çünkü şu item var ya bak. Sadece şu itemi çıkmış adam yine bana tek atabilir yani. Evet. Oyun hala zor ya. Niye anlamıyorum yani. Oyun niye hala zor ki? Yapma ya. Yapma koyayım ya. Kes onu lan.
İyi oynadı lan. Bak bak yine Nami'ye dalıyor. O nasıl flash lan? <laughs> Geldi Nami'yi kestiğine yazık ya. Fuck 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 no. Rek'Sai gibi çarın a**ayım ya. Salın lan alameti. Ha? Enayiye bak, ölüp ölüp duruyor. <laughs> Ah be ananı s**eyim. Aa güzel. Aa oğlum ölmüş lan adamlar. Kes kes onu da. Adamlar ölmüş ki. O ne lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Satmayın. Aa Rek'Sai'yi gönderdi ama Gogo buna da, buna da, lan buna da. Huu, bitir maçı şimdi. Bitir maçı. Victory. Mükemmel bir win. <laughs> Bu aptalın da ikinci kez mal gibi sana ölmesi bitirdi anasını s**eyim Galio gibi. <laughs> Güzel. Oha! Oha koyayım yani o nasıl bir minyon blok lan? Oyuna odaklanmak istiyorum. Sürekli kaybediyorum artık. Yani çok sıkıldım kaybetmekten. Bir tane win almam lazım artık. Abi kaç tane oto atak iptali yaptım ya. Cancel'ladım daha doğrusu. Yapamadım. Herif altı level olacak şimdi. Kyle ne yapıyor lan? Bir de öldünüz mü? Vay koyayım ya.
No. No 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 no. No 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 no. Abi bu move speed nereden geliyor? W'dan. W kaç saniye şey yapıyor ki? Move speed veriyor ki? Baksana üç yüz elli beş hala. Hala üç yüz elli beş. Bak. Slow yedi en son. Ne yapıyorsun lan? Gidin. Abi keşke ölseydim koyayım ya. Flash attı. Kanka bu adamlar boardları görmüyor herhalde lan. Aha. Sattılar enayiler. Baiting. Bitkinliği süresi kaç saniye lan? üç saniye. <laughs> Oha lan. Kesiyordu az kalsın. Bu First Strike'la Kha'Zix çok iyi oluyor ya herhalde. Genel olarak hat- hatta Rengar'da falan da bayağı iyi oluyor. Qiyana'da da böyle çok burst hasar atıyorlar ya. Gerçek hasarla beraber. Bir de üstüne gold kasıyorlar. Oo. Hayır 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 tamam. Hmm, ulan penta çıkar da. Peki. Şimdi Kartuş Mid eğer çok iyi oynuyorsa kesme ihtimali var beni bir level'da falan. Çünkü yani tüm Q'ları tuttursa zaten bayağı güçlü oluyor. Ama bilemedim pek.
What? <laughs> Korkuttum adamı. Vallahi korkuttum. Kanka bir vuruş gel. Gel böyle. Bir vuruş kaç vuruş? Bir vuruş kaç kuruş? Ananı s**. <laughs> Aa, o çocuğuna bak. üç level oldum, öldün ya bro. Bu sefer bu sefer şansın yok. Ama herif gerçekten zorluyor bu arada. Yani kartuş kırılgan deyip geçmemek lazım. <laughs> Kanka ben neye öldüm lan? Benim çar hala beş level abi. Adam sağa sola gidiyor. O kadar minyon kaybediyor. Hala altı level. Oh nice. Nice. Abi ne kadar hızlı bu adam ya. Yakalayamıyorum ki herifi. Ultimden kaçışını gördünüz değil mi? Dümdüz yürüdü. Oha bir dakika ne? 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 Neyi tutuyorsun bro? Neyi tutuyorsun? Aptal mısın ya? Oğlum üç tane minyon neyini tutuyorsun? yirmi saniye var adamın doğmasına. İnanılmaz cringe'ler ya. <laughs> Ne? Kanka alo. Aa, kaçtı lan. Aa, <laughs> Graves öldü. <laughs> Kaç kaç kaç. Hayır. Hayır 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 hayır. Yardım edin. Lan ne yapıyorsun? Ne yapsın ama? Abi ama amına ya. Yok artık ya. Oradan nasıl kaçabiliyorsun abi? Hel ne yapıyor?
Ne? Abone mi geldi?
Oğlum full can oldum lan bir anda. Bir anda full can oldum. Huu! Malmortius hala çalışıyor. <laughs> Oğlum. Geçen maçta win aldık değil mi biz? Tekrar dört yüz kırk dörde çıktık.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.